Ayaş Sinanlı köyü göstereceksin. Karadut var şurada. Odakla. Odakla. Nerede karadut olabilir? Bir dakika. Şunlar erik galiba. Erik mi armut mu? Erik galiba. Heh, karadut. Karadut değil. Evet, karadut. Ahududu zannettim. Çek besini. Aa, karadut. Ahududu da olabilir. Neyse, dut var. Bir dakika. Dut. Taş gibi sert cevizlerimiz var. Taş gibi sert. Neyse. Burada dans eden kertenkele bile oldu. Bir dakika. Bir tane de kayısı ağacı vardı ama nerede olduğunu bilmiyorum. Nar ağacı var. Nar ağacı. Şu üzüm ağacı. Üzüm var şurada. Şunlar fasulye ağacı. Küçücükler. Devam edelim. Elma ağacı vardı, elma ağacı. Şunlar elma ağacı. Bir dakika. Armut ağacını bulmaya çalışıyorum. Armut ağacı. Nerede var? Tamam.
Bak armut ağacı, armutları var. Onu çekeceğiz sen resmini. O.
Göremedim ki. He, tamam gördüm. Armut ağacı. Tamam, son bir ağaç kaldı. İki ağaç kaldı. Soğan ve nar. Tamam. Ay, yine bizim bücürük gidiyor. Soğan. Soğan var. Ve nar ağacı.